Merhaba değerli arkadaşlar. Bugünkü eğitim videomuzun konusu kaynak işlerinde güvenlik. Kaynak iki malzemenin ısı, basınç ya da e, ısı, basınç ve her ikisini de kullanarak bir malzemeye ilave edilmesi ya da ilave edilmeden birleştirilmesi işlemine kaynak diyoruz. Kaynak çeşitleri dört grupta inceleniyor arkadaşlar. Soğuk basınç kaynağı, sıcak basınç kaynağı, sürtünme kaynağı, ergitme kaynağı olmak üzere. Sıcak basınç kaynağı gazla ısıtma, dirençle ısıtma, endüksiyon ile ısıtma. Ergitme kaynağında arkadaşlar oksi yanıcı gaz kaynağı, elektrik arkı ile ergitme, dirençle ergitme, cüruf banyosunda dirençle ergitme. Kullanılan ergitme kaynağı yöntemleri ise ekranda da gördüğünüz gibi oksiasetilen kaynağı, elektrik ark kaynağı, elektrotla gaz altı kaynağı, eriyen elektrotla gaz altı kaynağı, toz altı kaynağı, direnç nokta kaynağı olmak üzere. Elektrik ark kaynağındaki tehlikeler: elektrik çarpması, zararlı ışınlar, zararlı gazlar. Elektrik çarpması, kaynak makinelerinde çalışma gerilimi on ile kırk volt arasındadır. Boşta çalışma gerilimi ise seksen ile yüz on volt arasında. Bu sebeple boşta çalışmalarda elektrik çarpması şeklindeki kazalara rastlanılabilmektedir arkadaşlar. Buna karşı alınabilecek tedbirler ise düşük gerilimli makine kullanmak, uygun topraklama yapmak, sistemdeki kablolara ve penslere izolasyonuna dikkat etmek, ıslak ve rutubetli şartlarda çalışmamak. Dar ortamlarda yapılan çalışmalarda mutlaka izolasyon yapılması gerekiyor. Yine doğru akım veya düşük gerilim kullanmak gerekiyor arkadaşlar. Yapılan hatalardan bir tanesi kaynak pensini koltuk altında veya omuzda taşımadan kaynaklı iş kazaları meydana geldiği istatistiklerde tespit edilmiş arkadaşlar. Bundan dolayı pensler mutlaka e, koltukta veya omuzda taşınmamalı. Buna dikkat etmek gerekiyor.
Kaynak esnasında insan, insan sağlığına zararlı ışıklar ortaya çıkabilmektedir. Bunlar e, parlak ışıklar göze zarar verir. Mor ötesi ışıklar göze ve cilde, kızılötesi ışıklar ısı vermekte ve gerginliğe sebep olmaktadır. Zararlı ışınlara karşı alınması gereken önlemler: uygun koyulukta maske kullanmak gerekiyor. Uygun iş elbisesi giyilmesi ve kaynak işlerini perdelemek. Yine bu kaynak işleri, işlemleri sırasında zararlı gazlar ortaya çıkıyor. Bu zararlı gazların karbondioksit boğma etkisi, argon aynı şekilde boğma etkisi yapıyor. Ozon, ozon akciğerlerde şiddetli tahriş yapıyor. Yine azot oksit gazları akciğerde yine şiddetli tahrişler yapıyor. Karbon monoksit, karbon monoksit gazı zehirleme yapıyor. Yağ giderme sıvılarına meydana gelen zehirli gazlar. Bu zararlı gazlara karşı yapılması gereken en önemli, en büyük önlem uygun havalandırma yapmaktan geçiyor arkadaşlar. Ve bunun yanında lokal havalandırma, yerden havalandırma, genel havalandırma, iş parçasını solventlerden arındırmak gerekiyor. Tabii ki mutlaka kişisel koruyucu maske, K K D'lerin kullanılması gerekiyor. Oksiasetilen kaynağındaki tehlikeler ve tedbirler. Gaz patlaması tehlikenin bir numarası arkadaşlar. Ortam havasının bozulması, zararlı kaynak ışınları. Gaz patlaması ortama parlayıcı gazın yayılması sonucu patlama meydana gelebiliyor. Alevin geri tepmesi sonucu tüp patlaması meydana gelebiliyor. Yine bunlara karşı alınması gereken önlemlerin başında tüpler cinslerine göre ayrı ayrı depolanması gerekiyor arkadaşlar. Depolarda ateş yasağı mutlaka ama mutlaka uygulanmalı. Tüpler güneşin dik ışınlarından ve yağmurdan korunmalı. Tüplerin devrilmemesi için tedbirler alınmalı. Depolar etrafı muhkem duvarla çevrilmeli. Üstü hafif çatıla, çatılı olmalı arkadaşlar. Ve tabii ki uygun havalandırması olmalı. Yangına karşı yangın önlemlerinde alınması gerekiyor.
Alev geri tepmemesi için ve tüpün patlamaması için alınacak önlemler. Sulu geri tepme emniyet tertibatı kullanılabilir. Check valve alev geçirmez tertibatı kullanılabilir. Üflecin aşırı ısınması mutlaka önlenmelidir. Ortam havasının bozulmasında ortaya çıkan zararlı gazlar ortam havasında e, bozuyor arkadaşlar. Ne yapmak gerekiyor? Uygun şekilde havalandırmasının yapılması gerekiyor. Kaynak ışınları ise elektrik kaynağı oranla daha az ve etkisizdir. Uygun maske, iş elbisesi ve kaynak paravanları kullanılmalıdır. Tüpler, tabi bu genel anlamda alınması gereken önlemler. Tüpler dik durmalı. Oksijen tüpleri yağlı elle kesinlikle dokunulmamalı. Üflecin aşırı ısınması önlenmeli. Gaz kaçakları uygun şekilde kontrol edilmeli. Yine tüpün ısınıp ısınmadığı kontrol edilmeli. Buna dikkat etmek gerekiyor. Asetilen ve oksijen hortumları farklı renklerde olmalı. Parlayıcı ve patlayıcı maddelerle kirlenmiş olan kaplarda kaynak yapılmaya başlanmadan önce iyice temizlenmeli, içine su doldurulmalı, ehil kişiler tarafından kaynak işlemleri yapılmalı. Kaynak filmi çekenler ise radyoaktif ışınlardan korunmalı arkadaşlar. Tüpler beş yılda bir kontrol edilmeli, basınç testine sürekli tabi tutulmalı. Kaynak işlerinde en büyük riskin kaynakçının yanında ve etrafında çalışanlar olduğu unutulmamalıdır. Havalandırma, ısıtma ile birlikte düşünülmelidir. Kazan içi gibi kapalı alanlarda yapılan çalışmalarda mutlaka gözcü gözetiminde bu işlemler gerçekleştirilmelidir. Ve tabii ki ilk yardım için de hazırlıklı olunmalıdır. Evet arkadaşlar, bugünkü eğitim konumuzun, eğitim videomuzun konusu bu kadardı. Kaynak işleri. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.